Hayat ise eğer iman olmazsa veya isyan ile o iman tesir etmezse, demek imanın da tesir etmesi neyle? Günahlardan çekinmekle. İşte hayat böyledir yani. Mesela biz Ramazan-ı Şerif'te bir kul olmaya, Müslüman olmayı azmetmeyi bir kenara bırakalım da orada da olalım da Ramazan'ı erken getirelim. Bu geceden başlayalım buna yani. Şu andan başlayalım yani. Niye Ramazan'ı bekliyoruz ki? Ramazan gelecekte belki biz olmayacağız içinde. Çünkü saniyede dört kişi ölüyor dünyamızda. Saniyede. Bir de biz olabiliriz yani. sekiz milyar tık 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 gidiyoruz yani. Yani buna hayvanların ölümünü katmadım. Bitkilerin ölümünü, yıldızların ölümünü katmadım yani. Yani tekerleklerin altına can veren karıncaları, sinekleri katmadık yani. Düşen yaprakları söylemedik yani. Sadece insan olarak yani. Saniyede üç dört kişinin vefat ettiği bir dünyada yaşıyoruz yani. Demek dünyaya getiren ve götüren var. Son derece bir bakım var. Son derece bir dikkat var. Bir ağacın tek bir yaprağı bile israf edilmiyor. Tek bir yaprak nasıl ki çiçek açtığı zaman dikkatle bakılıyorsa, dünyadan götürülüşüne öyle bakılıyor. İşte kainat ağacının başındaki her insanda böyle bir çiçek, böyle bir meyve. Gelişi de hikmetli, gidişi de hikmetli. Öyleyse hayatının bütün safhaları Allah katında değerli insanın. Ama gençlik nimeti öğlen güneşi gibi. Hayatı orada görüyor. Efendim duygular orada inkişaf etmiş, gelişmiş, daha fazla zevk alıyor. Ama bir de bunlar Allah için yaparsa işte o gençlik ebedi hayata taşınıyor. Ona pırıl pırıl otuz üç yaşında bir gençlik veriliyor. Cennetteki ehli imanın işte yaşı bu. Şimdi insan ebedi yaşamak ister ama genç olursa yaşamak ister. Gelmiş iki yüz yaşına, üç yüz yaşına olmuş böyle mikroskopik dede gözükmüyor yani. Nohut kadar küçülmüş. Ama adamda duygular var. Tweet bile atıyor yani oturduğu yerden. Çünkü oturuyor, nereye gidiyorsun bana selam vermeden falan. Adamın bedeni küçülse de duyguları küçülmüyor. Değil mi? Oturmuş yazmış bütün cümleleri. Bakıyor birisine hoşlanmadığı zaman yirmi dokuzuncu cümleyi gönderiyor ona. Ne haber bugün yoksun diyor. Hatta cümleler kurmuş adam. Öyle uzun uzun şey yapmıyor. Yani beden kifayet etmiyor adama. Yoksa adamın ruhu ihtiyar değil. Ruhun yaşı yok. Bedenin yaşı var. Değil mi? Cenab-ı Hak ruha bir hayat nimeti vermiş. O hayatı bir de ebediyen almıyor. O hayatla cennette de ebedi, cehennemde de ebedi. Kafirse. Ruh böyle bir nimet yani. Beden elbisesi, Cenab-ı Hak iki misafiri bir arada bulunmuyor ölüm geldiği zaman. Beden de misafir, ruh da misafir. Bedeni elementlere döndürüyor. Ruhu da mekanına alıyor.
Ama bu ruh bu bedeni kullanıyor. Bu bedenin içindeki gözle görüyor, kulakla işitiyor, bir anda sayısı işler yapıyor. Akılla düşünüyor, kalple seviyor, mideyle yemek istiyor. Onun için bu dünyadaki nimetlere diyor Bediüzzaman Hazretleri, nasıl diyor onuncu sözde? Nedir, nasıl o? Ey bizi nimetleriyle perverdeden sultanımız, bize burada tattırdığın nimetlerin asıllarını, menbalarını göster. Yani bu dünyadaki nimetlerin tamamı cennettekilerin yanında gölge misali. Gölgen seni ne kadar bildiriyorsa bu dünyadaki nimetler cenneti ancak o kadar gösterebilir işte. Peki diyeceksiniz ki ya şimdi akla bir sual. Bu adam ölmeden direkt cennete gitseydi olmaz mıydı? Olmazdı. O zaman şöyle olurdu. Rüyadaki adamın yemek yiyip doymasına benzerdi. Doyması mümkün mü? Hiç de mümkün değil. Aynen öyle. Dünya hayatı da madem ki ebedi hayatın yanında bir gölge, bir rüya mesabesinde olduğu için aynen böyle olurdu. Onun yaşanıp onun tatılması için bu bedenle, bu ruhla birlikte bir imtihana tabi tutulması lazım.